Oh, bayramlıklar alınmış. Heh, dur bakalım dur. Bak Derin. Derin dönüş yap bakalım bir eksen etrafında. <laughs> Derin. Derin. Bak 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 buraya bak. Bak ha ha ha. Ay cicilerini giymiş Derin. Eylül. Eylül ayağa kalkar mısın? Ver onu ver onu ver. Abinin o abinin o abinin o. Koy onu. Gel ayağa kalk ayağa kalk. Ay cicisini gösterelim. Dur, dön bakayım dön bakayım ciciye. Beraber durun gelin bakalım. Tutuşun şöyle. Heh, bakın. Bakın ama cicilere bak. Ay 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 ay. Eylül. Gel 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 gel. Gel gel. Gel Eylül gel. Gel. Ay cicileri <laughs> varmış bunların. Heh. Aman. Aman aman allı pullu. Dur. Heh, yan yana durun yan yana gel. Gel Derin. Derin bak dur burada Derin Derin Derin. Aa, Derin el salla el salla Derin. <laughs>